Telefonumdan bir dostumun. Ha, dostumun numarası niye bu kadar fazla? Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? Hesap makinesi de güzelmiş ha. Babam bana orijinal hesap makinesi almış. Hem hesap yapıyorum hem de arkadaşlarıma. Alo kanka ya. Ya lan bugün okul vardı? Şimdi çok. Eh, bak esnedim hatta esnedim. Dur. Sen kimin evinde uyuyorsun? Senin. Ya gel de bazı kendi çekelim. Yok canım doğru diyor. Yok düzgün konuştu. Bak tamam hadi. Yaparız ha, kapatıyorum ha. Tamam haydi bay. Dur. Ne? Babam akşam ekmek alacak mı? Karnım çok acıktı da. Oğlum senin kafan ekmekte mi lan? Ne yapayım, karnım acıktı ne? Karnımın acıktığından nereden çıktı? Ne yapayım? Bir kendim konuşayım dedim. Ama da o ya karnım acıktı benim. Karnım. Karnım bana ekmek alsın. Karnım sana ekmek alsın. Tamam tamam kopacağım ya. Abi. Arkadaşım ne? Küçükken çok iyi konuşuyor diye. Ben de illa ki sabah onlara şey yapayım dedim. Abi dur kitabım. Kitabımı yapmadım. Abi okul videosu çekelim. Yok canım. Okulu keşfetsek zaten öğretmen ağzımızı sıçar. Şimdi birinci soru şu. Birinci soru. Abi daha anaokulunda mıyız biz? Bize daha doğru düzgün yedi yapmayı öğretiyorlar ya. Allah'ım. Yedi yapmayı bir öğrenmediğimiz kalmıştı. Emin. Bir de küfür etmek yerine görünüyor. O da küfür suyu artık yani. Şimdi şöyle bir kağıdımı. Doğru düzgün yedi yapıyorum işte. Aa dur ya. Yedinci soru olduğu için abi öyle miydi? Ha. Şimdi bana ne çalıştırdıklarını anladım. Hoca bana zaten söylemişti. Ben ama arkadaşımla konuşuyorum diye duymamıştım ben onu.
Demek ki öyleydi. Demek ki öyleydi ha. Demek ki öyleydi ha. Neyse. O zaman hadi bakalım. Ödev. Ödeve devam ediyorum. Devam. Hadi o zaman. Aa, kalemin ucu kadar lan. Abi. Bir mi? Lan telefon. Abi telefonu tavada bırakmışsın. Başka bir yazı yapacağız yapacağız ama. Hep kankamı yere koyuyor. Aç lan telefonu. Neyse tüm numaraları var. Alo kanka. Şey bir şey soracağım sana. Hı? Kanka şey değil. Lan. Lan şunu telefonu sildi. Şey diyecektim ha kanka ya. Okulda bize ne yapmayı öğretiyorlardı? Ne yapmayı mı? Bunu bilmeyecek ne var? Sadece oraya, sadece oraya, sadece oraya, sadece oraya, sadece oraya, sadece. Hı? Kapattı. Ya kesin yine radyoda bir şey kendisine yapmıştı. Kanka. Şu radyoda kalayım. Hı, ne oldu kanka? Hey. Bir yediydi ya, ne yapmayı öğretecekler bize? Kanka bize yuvarlak sıfır yapmayı öğretecekler. Aa iyi oldu bak, ben doğru düzgün sıfır yapamıyorum. Yamuk yamuk yapıyorum. Tamam hadi o zaman. Allah razı olsun. O zaman sıfır yapacağız. O zaman hemen yapalım. Dur. Kanka üç boyutlu mu? Evet. Sen nasıl istersen öyle. Buna rağmen gerçeği gibi yapacağım. Ama Minecraft'ta da yani ne Minecraft'ı ya? Gerçek hayatta da gerçek hayatta adam olmak zormuş ya. Minecraft'ta olsam istediğimi yapardım. Odun keserdim. Ev yapardım. Zombilerle savaşırdım. Olurdum. Avlardım. Ay.
Bom. Ay. Hoca ağzıma sıçacak ya. Her neyse. Şunu bir yapayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Normal, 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 normal. Ya ben de kapkara yapıyorum ya. Abi dört, abi oluyor, abi. Aa. İşte sıfır, bam bam. Bu noktasını sıfır. Ya bu şey. Gerçekten işte ya. Neyse bu sıfır. Hocaya götüreyim. Midem bulanıyor. Oh. Bu ne ya? Allah'ım yarabbim. Merhaba. Benim adım akıllı saat. O kadar yüksek konuşma sen. Azıcık daha, azıcık daha. Hmm, boş ver gitsin hadi. Konuş. Azıcık yüksek konuş ve tek anlamı. Tamamdır. Hoşlanıyorum. Böyle mi? Hı, konuşmayarak değil. <laughs> Ne yapayım? Ya sen normal benim gibi anlat. O zaman şöyle bir şey oldu. Aşağıdaki kişi bana mı düşüyor? Ya sen deli misin? Evet, ben de ne? Elim yorulacak. Sen ne diyorsun? Ama senin ne olacağını bilmiyorum. Şimdi ben her şeyi dönüşebilirim, anladın mı? Ne gibi? Mesela şu an sen beni motor olarak ilerletebilirsin, değil mi? Evet. Hmm, Allah bu ne lan? Ha, beni çıkarttığın şey. Mam. Bu hareketi nereden öğrendin? Annem, hacım, babam. Hacın mı? Hacın mı? Sen yalan mı söylüyorsun? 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 Tekrarlamayayım mı? Ha, bence tekrarlama. Çünkü benim başım şişiyordu. Ama gerçekten mi? Evet. Ben niye böyle yapıyorum? Evet. Ama tabii benim sana olmam gerekiyordu. Hmm.
Aa. Aa. Ay ne oluyor dünya depreşti. Ay. Dünyaya ne oluyor ya? Bir şey olmuyor. Sadece yenileniyor. Sadece senin için dünya yenileniyor. Artık ben sana olmaya hazırım. Ah, ne oluyor? Ve videomuz burada biter. Hey, Kıvanç'ı gördünüz mü? Kıvanç nerede? Kıvanç nerede Kıvanç? Yok, söylüyorum öyle. Kıvanç nerede lan? Onun gerçek. Kıvanç nerede? Anam. Dünya bozuldu. Kıvanç yapmış oldu. Kıvanç sen mi yaptın? Bilmiyorum. Tamam boka diyeceğim olacağını merak etmiştim. Son o kelimeyi lafı. Ne? Filozofya mı? Allah cezanı. Bu ne alaka? Sadece bir şaka yapayım demiştim. Çok biliyorsan düşünün. Kıvanç sen misin? Ya bir git. Hmm. Şok yapmasana lan kendi kendine. Yok, bunu sıkabilirsin sıkacağım. Anam, anam, pokama, pokama sokamıyorum. O zaman ben de kaldırırım. Merhaba, merhaba, benim adım ne? Sen sence, sence benim adım, sence benim adım, sence benim adım ne? Sence benim adım, sence benim adım, sence benim.